Evet, Suriye'de ölümcül satranç başladı. Daha doğrusu devam ediyor ama hız kazanarak devam ediyor. Bir tarafta HTŞ'nin başını çektiği tabii ki o direniş örgütleri ama diğer tarafta da İsrail'in Golan Tepelerini işgal etmeye başlaması, daha doğrusu var olan yerden 225 kilometre kare alanı daha işgal eden bir Suriye ile karşı karşıyayız. Ne demiştik? Dedik ki zamanında Suriye'de mutlaka kendisine bir Davut koridoru açmak isteyen ve buna inanan, bunun Tevrat'tan olduğuna inanan bu hastalıklı zihniyet eninde sonunda işte o PYD, PKK denen yapıyla kendisini mutlaka birleştirmek zorunda. Bugün o koridorun en önemli adımı İsrail tarafından atıldı ve İsrail şu anda da tekrar Netanyahu'nun son açıklamasına bakarsak ilerlemeye devam edeceğiz diyor. Maalesef işte dün kasıtlı olarak o elde kalan cephanelikleri, hatta işte biliyorsunuz istihbarat birimini ve önemli bütün noktaları tekrar bombalamıştı İsrail. Bunun sebebi şu, yeni gelen işte daha doğrusu yönetimi ele geçiren direniş güçlerinin bir şekilde o silahlara ulaşmasını engellemekti. Dün bir de tehdit gibi açıklama yaptı. Dedi ki biz dedi kendimize hani bunları terör örgütü kabul ediyoruz, sınırımıza dayanmasına izin vermeyiz şeklinde bir de bahane uydurdu. Maalesef taşlar yerine oturuyor diyeceğim ama oturmuyor. Kanlı bir satranç devam ediyor. Şimdi gelelim Türkiye'ye. Türkiye bugün gerçekten çok önemli bir başarıya daha imza attı. Sebebi de şu: MÜNBİÇ düştü. Fakat MÜNBİÇ kolay kolay düşmeyecekti arkadaşlar. Yani şu anda Özgür Suriye Ordusu, eski adıyla söyleyeyim daha rahat hani anlaşılsın. Türkiye'nin hem eğittiği hem finanse ettiği. Fakat o eğer tek başına Özgür Suriye Ordusu ya da işte Suriye Milli Ordusu yeni adıyla bu işi başaramayacaktı. Çok açık konuşuyorum çünkü oradaki PYD PKK'lıların elindeki çok gelişmiş Amerikan silahlarıyla baş etmekte çok zorlanacaktı. Bu nedenle Türk Hava Kuvvetleri başta olmak üzere kendi sınırımızı geçmemek kaydıyla uzun menzilli füzeler kullanıldı. Son derece o hani işte Aselsan'ın yapmış olduğu ya da TÜBİTAK'ın geliştirdiği, Roketsan'ın geliştirdiği daha doğrusu silahlarla vuruldular. Yani hem sığınak delici füzeler kullanıldı hem de uzun menzilli roketler kullanıldı. Bunlar çok pahalı roketler, onu da belirteyim. Oradaki perişan edildi hem sığınakları hem de Amerikalıların onlara verdiği hava savunma sistemleri paramparça edildi. İşe yaramadı çünkü bunlar aynı zamanda hipersonik füzeler. Dolayısıyla PKK geçilemez. Bizim artık burası gururumuzdur, burası bizim direniş noktasıdır diye ahkam kestiği günlerdir. İşte ne diyelim sosyal medyada yayınlar yapılan yeri birkaç saat içinde terk etmek zorunda kaldı. Tünellerin içinde bir takım Fransız imalatı tüneller, bakın o tünelleri Fransız firması yaptı. Onun da yeri bombalandı biliyorsunuz Türkiye tarafından, yani fabrikası oradaki. Ama daha önceden yapılmış o Fransız tünelleri işte füze geçirmez ya da işte burası patlamalardan etkilenmez dedikleri yerlerde bir takım PKK militanları vardı. Onları dışarı çıkarmak için Özgür Suriye Ordusu'nun çok sayıda lastiği yakarak içeriye attığı, oksijeni içeride bitirdiği ve dolayısıyla onları dışarı çıkmak zorunda bıraktığı da ortaya çıktı. Bu da yeni çıktı, yani bunlar şu anki gelişmeler arkadaşlar. Biz bunları yaparken Rusya'dan da garip bir açıklama geldi. O da şu, eski Suriye Büyükelçiliğinin olduğu yeri kapatmış, bayrağı indirmişlerdi. Fakat bir anda yeni Suriye bayrağının dalgalanmaya başladığını ve oradaki diplomatik misyonun tekrar işlemeye başladığını gördük. Burada Rusya'ya ayrı bir parantez açacağım ama Münbiç'ten sonra Türkiye nereye gidecek? Özgür Suriye Ordusu daha doğrusu. Nereye gönderecek onu Türkiye? Tabii ki Aynel Arap'a doğru yol alacakları netleşti. Aslında bir grubun şu anda Aynel Arap'a doğru yürüdüğü, karadan da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin oraya hedeflendiği artık ortaya çıktı. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. İstihbarat bilgisi değil artık. Yani görünüyor bu. Ve dolayısıyla Aynel Arap sırada, sonra Kamışlı'ya sıra gelecek. Buralar bu terör örgütünün en fazla silah yardımı aldığı ve aynı zamanda gelişmiş Amerikan silahlarının verildiği, o işte Brett McGurk denen Türk düşmanı bir hain var biliyorsunuz, Amerikalı. Onun buraları organize ettiği silahlar ama hepsi kafalarında patlamaya başladı. Çünkü Münbiç geçilmez, Münbiç açılmaz bir duvar diye ahkam kesiyorlardı. Birkaç saat sürmedi. Yani Türk devletinin burada ezici gücü devreye giriyor. Büyük ihtimal Aynel Arap'ta da aynı şeyi göreceğiz. Yani orada da Türkiye'nin ezici gücü, hava gücü devreye girecek. Karadan şu an gerek duymuyorlar ama ben kendi görüşümü söyleyeyim. Eğer çok sıkışık bir durum olur da hani zorlanırsa Özgür Suriye Ordusu, karadan Türk birlikleri oraya girecektir. Neden girecektir? Çünkü bugün Türkiye Savunma, yani Türkiye'nin Savunma Bakanı ile Amerika Savunma Bakanı iki kez görüştü. Yani telefon görüşmesi yaptılar. Bu telefon görüşmesinde herhalde Amerikalılar hatır sormak için aramıyorlar. Yani arama sebepleri oradaki Amerikan askerlerinin can güvenliğidir. Türkiye'nin bu konuda can güvenliği konusundan Amerikalılara bir zarar gelmeyeceği şeklinde bir takım açıklamalar yaptığı da belirtiliyor. Dolayısıyla artık harekatlar kaçınılmaz ve bunlar durdurulamaz şekle dönüştü.
Ve dolayısıyla terör örgütünün hayalleri her geçen gün yıkılmaya başladı. Çünkü Amerika'nın korumasında olduğunu düşünüyorlardı. Esad'ın başına gelenler kendi başlarına gelecek mi diye de bir korkuya kapıldıklarını sosyal medya paylaşımlarında görmeye başladık. Peki Türkiye burada duracak mı? Durması zor ihtimal. Çünkü Deir Zor dediğimiz bir olay var. Zaten İsrail'in hedefi oraya ulaşmak. Yani bir Davut koridoru açarak işte terör örgütüyle birleşmek. Dolayısıyla burada İsrail ile Türkiye arasında bir yarış başladı. Bir yarış var. Şu anda oraya kim önce ulaşacak? Kim, hangi grup önce ulaşacak ona bakıyoruz. Ha, İsrail ulaşabilecek mi? Türkiye'nin imkanları daha fazla şu an. Yani İsrail kendi ordusuyla nereye kadar ulaşacak? Hizbullah'la baş edemedi, geri kaçmak zorunda kaldı. Yani karadan nereye kadar gelecek? Ama tabii tehdit ediyor. Diyor ki işte HTŞ başta olmak üzere bize karşı duran herkesi düşman olarak belleriz. Ona göre gereğini yaparız. Hani havadan işte her türlü saldırıyı yaparız anlamında. Ne yazık ki Suriye'nin şu an hava savunma sistemi diye bir şey yok. Hepsi felç olmuş durumda. Kullanılmayacak şekilde bırakılmış ve dolayısıyla şu an Suriye aynen Lübnan gibi aciz bir duruma düştü hava savunma sistemi açısından. Ha varken ne işe yarıyordu? İsrail girip girip çıkıyordu. Gene çalışmıyordu hava savunma sistemleri. Gene aynı şey oldu maalesef. Suriye'nin hava savunma sistemi yerlerde. Dolayısıyla buradaki bilek güreşi artarak devam edecek. Evet, Amerika şu an izliyoruz diyor. Rusya geri çekildi her yerden ama Tartus'u bırakmadı. Onu söyleyeyim, Tartus'u duruyor ve orayı boşaltmayacaklar yönünde bir takım açıklamalar var. Ama Rusya ile ilgili başka bir gelişme daha var. O da şu, bir anlaşma yapıldı, Trump'la bir görüşme yapıldı ve bu görüşme sonunda Ukrayna Savaşı'nın hani soğutulması ve şu anda işte o Donetsk bölgesini alan Rusya'nın hani o bölgenin Rusya'da kalma şartıyla bir şekilde bu savaşın durdurma ihtimali olduğu söyleniyor. Buna karşılık işte Suriye'den elini çekmesi şeklinde bir anlaşma yapıldığı söyleniyor. Hatta bunun bir ileriki aşaması da var. Eğer Rusya'nın işgal ettiği yerler Donetsk, Donbas, işte o bölgeler, yani orada birkaç tane bölge var. O bölgelerde eğer Rusya'nın, orası Rusya'nın toprağı kabul edilirse Ukrayna'nın NATO üyeliğinde Rusya'nın kabul edeceği şeklinde, yani bunu artık saldırı olarak algılamayacağı şeklinde bir takım bilgiler gelmeye başladı. Yani anlayacağınız satrançın yönü de oyunu da şekli de her şeyi değişti. Ve dolayısıyla artık İran'ın hükmünün Suriye'de yok olduğu, Irak'ta da bu gidişle tamamen kaybolacağı, Hizbullah'ın artık bağlantısının İran'la kopması nedeniyle Suriye üzerinden çünkü silah akışı sağlanıyordu. Orada bir bağlantı kopuşunda Hizbullah nasıl bir tavır alacak? Bunların hepsi soru işareti. Yalnız şeyde de Maalesef bu işte gruplar, direniş gruplarıyla ilgili de soru işaretleri artıyor. Amerikalılarla çok ciddi görüşmeler yaptıkları ama diğer taraftan da hani Rusya'ya çok sıcak bakmayan grupların olduğu, Orta Asyalı grupların olduğu. Yani bu nedenle Rusya'nın kesinlikle o bölgede istenmediği, Tartus üstüne de bir saldırı düzenlemesi konusunda aralarında tartışmalar çıktığı biliniyor. Fakat şu anda o muhalif güçlerin her ne kadar Şam'ı ele geçirmiş olsalar da Lazkiye'de zaten halk ayaklandı, yani sonuçta askerler terk etti. Şu ana kadar çok bir savaşa girmediler. Oradaki savaşa girebilecekleri rakip grup olarak işte PYD PKK yapılanması görünse de orada da şöyle bir sorun var. Halep'te bir savaşmadan Halep'i aldılar ama savaşmadan da aynı zamanda orada iki mahalle var 100 bin kişinin yaşadığı PYD kontrolünde. Hala orası PYD kontrolünde duruyor. Yani bu gruplar onlarla savaşmadı. Bu birincisi. Diğer taraftan işte gene yapmış olduğu açıklamada her türlü grubun yani aramızda yeri var şeklinde bir açıklama var. Burada amaç Kürtleri dışlamak değil. Hani konuşmam yanlış anlamasın. Tabii ki orada bir Kürt nüfusu var. Eşit yurttaşlık hakkına sahip. Mesele o değil. Ama bu terör örgütünü bu yapılanmanın içine soktuğunuz zaman Türkiye ile arada çok ciddi problem çıkar ki bu grupları artık çok netleşti olay. 4 yıldan beri Türkiye'nin hani askeri açıdan, taktik açıdan ya da eğitim açısından hani eğitip eğittiği, donatmanın el altından işte Amerika ve diğer batılı ülkeler tarafından yapıldığı yönünde iddialar ortaya atılmaya başlandı. Hatta CIA ajanlarının 2 yıldan beri bu HTŞ ile el altından görüştükleri ve dolayısıyla işte bir takım konuşmalar yaptıkları, Türkiye'nin de işte bu HTŞ'yi bir şekilde kontrol altında tuttuğu biliniyor. Yani işler bildiğiniz gibi değil, böyle bir şey, hani nedir, karmaşa var ya, öyle bir karmaşanın içinden çıkıyor ama şu anda Türkiye'nin yaptığı harekatlara bakarsak hani daha önce planlanan işte Aynel Arap, en sonunda Kamışlı, mutlaka alınması gereken yerler. Eğer dediğim gibi Özgür Suriye Ordusu orada yetersiz kalırsa Türk askeri devreye girecek. Yani bu çok net, Türk birlikleri. Fakat daha ötesi işte Deir ez-Zor dediğimiz o şeylerin, daha doğrusu petrol yataklarının, paranın olduğu yere mutlaka ulaşması gerekiyor Türkiye'nin. İsrail'den önce eğer İsrail oraya ulaşırsa Türk ordusuyla karşı karşıya gelir mi? Orada bir çatışma ihtimali doğar mı? Çok ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Yani işler hiç öyle kutlama yapacak, rahatlayacak şekilde değil. Tam tersine çok ciddi biçimde dikkatli olunması ve tedbir alınması gereken günlerden geçiyoruz. Şimdi Zaten şehirlerde, bu alınan şehirlerde, muhaliflerin almış olduğu şehirlerde güvenlik sorunları ortaya çıkıyor. Çünkü polisler, askerler, yani eski yönetimin zaten yok. Onlarla çalışacak halleri de yok. Kendi polis teşkilatlarını bir an önce oturtmak zorundalar emniyet açısından. Evet, orada elemanları var ama gördüğümüz kadarıyla çok da disiplinli halleri yok. Havaya ateş açmaya devam ediyorlar. O düşen mermiler kaç kişinin kafasına düştü, kaç kişiyi öldürdü kimse bilmiyor. Yağmur gibi mermi havalarda. O ölü mermiler kaç kişiyi öldürdü bunu açıklayan yok. Yani bunun durdurulması gerekiyor. Halkın içinde havaya ateş açıyorsunuz. Bu ayrı bir felaket. Yani zararlı bir tutum. Daha da önemlisi şu, şu ana kadar herhangi bir karşı saldırı olmasa da, yani bir istenmeyen olay ama yarın öbürsün bu gruplardan bir tanesi bir takım sivillere karşı hareketlerde bulunup bazı ölümlerle sonuçlanırsa bunun biliyorsunuz faturası maalesef hem bütün örgüte, yapıya ve desteğin çekilmesi anlamına da geliyor. Çünkü bugün Biden'ın ağzından Amerikan açıklamasını dinledik. Uygulamalarına bakacağız. Bir bahaneye bakıyorlar. En ufak bahanede hemen DAEŞ'in IŞİD'in sınıfına sokarak burada bambaşka bir harekat düzeni oluşacak gibi görünüyor. Yani anlayacağınız her şey pamuk ipliğine bağlı. Ve bugün Amerika Birleşik Devletleri 25 tane hedefi vurduk diyor, DAEŞ hedefine. Ortada DAEŞ mi var? Biz bilemiyoruz. Çöl bölgelerinde yaşıyorlarmış, oraları vurmuşlar. O zaman niye oralara gönderdin? Yok etmedin. Yok, DAEŞ'in olması gerekiyor ki ortada bir tehdit olsun. O tehdide karşılık da bak işte PYD bizi koruyor desinler, yoksa diyemeyecekler. Maalesef oyun kirli. Oyun iğrenç. İğrencin de ötesinde insan hayatları üzerinden yürüyor. Suriye'de milyonlarca insan öldü. Yüz binlerce değil, milyonlarca insan öldü. Ölmeye de devam ediyor. Orta Doğu'nun da işte kaderi bu diyeceğiz ama kader değil. Yani bu Tanrı'nın yazgısı bir kader değil. İnsanoğlu kendi eliyle seçer, sonra da neden Allah'ım diye sorar. Oysa aklınızı kullanmaz mısınız? Unutmayalım. Yani Kur'an'da defalarca, defalarca yer alan, sayısız ki şekilde yer alan aklınızı kullanmaz mısınız? Maalesef Orta Doğu'da akıl kullanmayan yönetimler çok fazla. Ve bunun da bedelini ne yazık ki oradaki işte sivil halk, çoluk çocuk, yaşlı genç onlar ödüyor. İyi akşamlar.